Yapmayız değil mi? Ondan almadım.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Turgutlu Belediyesi tarafından Pençe Kilit Harekatı sırasında bölücü terör örgütü P K K'nın düzenlediği saldırıda şehit olan on iki Mehmetçik için lokma hayrı gerçekleştirildi. Orta Park Saat Kulesi önünde yapılan hayırda on iki şehit başta olmak üzere tüm şehitler için dualar okundu.
Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde bölücü terör örgütü P K K'nın hain saldırısında şehit olan on iki kahramanımızın acısını hepimiz yüreğimizde yaşıyoruz. Mehmetçiklerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Geride bıraktığımız hafta sonunda altı askerimizin acısını yaşarken gelen altı şehit haberiyle daha kahrolduk, yıkıldık. Bir vatan evladımızın dahi şehit olmasını kaldıramazken üst üste on iki kahramanımızı kaybettiğimizi öğrendiğimizde yüreğimize ateş düştü. Kurtuluş Savaşı'nda her cephede canlarını hiçe sayan atalarımızın kanlarıyla kurtarılan bu vatanın fertleri olarak on iki kahramanımızı vatan toprağına emanet ederken milli yasın ilanından başka hiçbir ihtimali düşünmemiştik. Ama ne yazık ki on iki şehidimizin bir Suudi kralı kadar değerinin olmadığını gördük. İşte o zaman yüreğimize düşen ateş daha da alevlendi.
Gençlerimizin şehit olduğu zaman içerisinde on iki vatanımız için kendini feda eden bu civan delikanlılarımızın ruhlarına rahmet.